Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Sarı Mikrofon kanalından, zaten biliyorsunuz o kanalı. Bilmiyorsanız da söyleyeyim. Sarı Mikrofon kanalı Türkiye'nin en büyük röportaj yapan kanalıdır arkadaşlar. E, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, çok basit sorulara ve absürt sorulara karşı verilen absürt cevapları cevap veren kişilerin e, yaptığı söyleşileri, e, konuştukları konuyu size yorumlayacağım. E, benim düşüncem arkadaşlar, böyle videoları izlerken kendimi Einstein gibi hissediyorum. Gerçekten böyle videoları izlerken kendimi Einstein gibi hissediyorum. Neyse arkadaşlar, sorumuz şu. Selanik nerededir? Hadi başlayalım.
Selanik nerededir?
Yunanistan.
Selanik nerededir?
Ankara'da.
Emin misiniz?
Ya yok, bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın, Ankara'da diyor, yok emin misiniz bilmiyorum. Arkadaşlar bu ne saçmalık ya. Bu soru öyle zor bir soru da değil. Hadi diyelim ki mesela e, bu genel bir soru. Mesela ben matematik çözüyorsam bir artı bir iki, iki artı iki dört, dört artı dört sekiz. Mesela bunun gibi. Bu genel bir bilgi yani, o kadar basit ki. Genel bir bilgi. Kalkıp da sana mesela matematikte trigonometri sorsa e, neyse tamam bunda haklı olursun ama bu genel bir bilgi. Yani Çin, Çin Seddi nerededir gibi e, ya da üçgenin iç açılarının toplamı nerededir gibi, nedir gibi e, ya da bir çarpı bir kaçtır gibi, bunun gibi bu genel bir soru yani. Arkadaşlar e, İngilizce'de mesela şu my name is, benim adım, e, bunun gibi genel bir bilgi bu. Yani çok zor bir şey de değil, ayrıntılı bir şey de değil. Ama cahiller Ankara diyor. Hatta arkadaşlar bazıları şöyle diyor. E, ben de şahit oldum buna. Ben bu videoyu daha önceden izledim. Ya da Sarı Mikrofon hariç diğer kanallardan izlediğimde. Arkadaşlar diyorlar ki bakın e, Selanik nerededir diyor. Bilemiyor çocuk e, ya da adam, bir tane yaşlı adamdan bahsedeyim. Bilemiyor. E, doğrusunu röportaj yapan muhabir ona söylediğinde e, yanlış, doğruyu sen bilmiyorsun. Biz işte Adanalıyız, Adanalıyız bilmem ne, adamın aklını alırız diye denyoluk taslıyor. Kanalın adını tam hatırlamadım ama e, bulursam arkadaşlar YouTube'a atacağım ama kendi söyleşim olmadan. Düz bir şekilde atacağım. Neyse devam edelim.
Selanik nerededir?
Ankara.
Ankara. Ama Çanakkale abi.
Arkadaşlar adam, çocuk aklına gelen her şeyi sayıyor. Ankara diyor, aman çalak Çanakkale abi diyor.
Arkadaşlar yani e, bir tane daha soru vardı. Onu da söyleyeyim size. E, Osmanlı'nın kurucusu kimdir sorusuydu. Bunda da e, iki tane genç aklına ne kadar padişah ismi geliyorsa, nereden duy- duysa, duyduysa hepsini sayıyor. Yok Fatih Sultan Mehmet demiyor. Aklına en son gelen şey zaten o. E, yok e, Fatih Mehmet Sultan, yok Mustafa Kemal Atatürk. Bu arada Osmanlı'yı kim kurduğunu bilmiyorsanız bunu bilmeyebilirsiniz. Tamam, bu çok şey bir soru değil. E, basit bir soru değil ama ben biliyorum. E, bilmiyorsan söyleyeyim, Osman Gazi Osmanlı'yı kurmuştur arkadaşlar Söğüt'te. Söğüt'te e, şeyde Bursa taraflarında. İlk olarak Osman Beyliği olarak konu kurulmuştur. Neyse, konuyu saptırmayalım. Devam edelim.
Selanik nerededir?
Bulgaristan.
Nereden biliyorsun?
Kitaplardan okuyoruz yani sonuçta.
Arkadaşlar bu adam o kadar çok kitap okumuş ki beyni yanmış. Vallahi o kadar çok kitap okumuş ki beyni yanmış. Arkadaşlar bu arada bir soruyu anlasalar soruyu anlamıyorlar. Ee, arkadaşlar devam edelim.
Selanik nerededir?
Yunanistan'da.
Bana sormasanız.
Selanik nerededir?
Yunanistan.
Selanik nerededir?
Selanik Rusya'dadır. Bence
Arkadaşlar yani e, Rusya diyor. Kendi kafasına göre rastgele sallıyor. Bir düşünse soruyu belki anlayacak. Hadi diyelim tamam, genel bir bilgi, sen çok cahil bir adamsındır mesela. Cahil cüheyla bir adamsındır. Ee, şey de diyebilirsin. Bilmiyorum de. İlla bir şey söylemek zorunda değilsiniz ki. Tamam, çok cahil cüheylasındır. Bu bile saçma ama bilmiyorum de. En azından bilmiyorum de. Belki aradan sıyrılırsın ya da aklıma gelmedi de. İlla bir şey söylemek zorundalar.
Dolmabahçe Sarayı'nın oralarda.
Dolmabahçe.
Aynen. Mersin.
Selanik. Abi Selanik nerededir?
Selanik e, doğa şey Selanik Yunanistan taraflarında.
Selanik nerededir? Selanik ee... <laughs> yanıltıcı bir soruydu bu. Çanak yok.
Arkadaşlar neyi yanıltıcı ya? Bunun neyi yanıltıcı? Şık bile vermemiş ki adam. Ee, arkadaşlar e, zaten size söylemiştim. Az önce geçenler sürekli soru karşısında gülüyordu. Diğer videomda söylemiştim arkadaşlar. Soru karşısında gülen insanlar, e, ben araştırdım, Google'a yazdım, siz de yazabilirsiniz. E, soru karşısında bir insan neden güler diye yazdım. Psikolojik sorun çıktı. Arkadaşlar yani bu kadar olur. Neyse devam edelim.
Çanakkale. Ankara.
Ankara. Yok. Valla coğrafyam
Adam dediğim dediğim gibi arkadaşlar sallıyor. Aklına gelenleri sayıyor.
zayıf bunu.
Kaça gidiyorsun?
Altıncı sınıf orta bire giderim.
Arkadaşlar dediğim tip bu.
Selanik nerededir?
Ankara.
Yok.
Nerede?
Selanik senin için ne önemi var?
E Atatürk orada doğdu. Atatürk olmasaydı şu an Türkiye var olmayacaktı. Yani o, o yüzden biz de olmayacaktık.
Selanik nerededir?
Ankara. Nerede?
Yunanistan'da.
Yok öyle sende.
Değil mi diyor?
E Atatürk'ün ne işi var Yunanistan'da?
Arkadaşlar dediğim tipleme, baksanıza şunun tipine. Arkadaşlar dediğim tiplemeler bu. Ee, şu şekilde dediğim tiplemeler e, yanlış yapıyor ama kendi yanlışını da kabul etmiyor. Geri zeka.
Öyle sen de Ankara'dadır. Daha geçen gittim oraya. E, Anıtkabir oradaysa Selanik de oradadır.
Bu ne cahil ya.
Selanik. Yunanistan. Yunanistan'da.
Doğru mu sence?
Bence değil. Değil. Yunanistan'da değil ama.
Selanik nerededir? Bulgaristan. Selanik nerededir?
Arkadaşlar bir de hiç düşünmeden cevap veriyorlar çok eminmiş gibi. Lan bir iki dakika düşünün. Allah Tanrı size beyin dağıtırken şemsiye mi açtınız? İki dakika düşünün.
Selanik. Nereydi lan oralar? Şeydeydi. Kopya verin Ankara. Ne arasın oğlum Ankara'da? Ankara'da değildi. Edirne tarafı telefon çalıyor dayı, neyse boş ver. Selanik nerede kanka?
Atatürk'ün doğduğu yere telefon çalıyor diye önemsemiyor. Geri zekalı.
Selanik nerede? Türkiye'de olmadığı kesin. Da nerede bilmiyorum. Çanakkale tarafında diyeceğim. Alakası yok.
Selanik nerededir?
Onu bilemeyeceğim.
Yunanistan.
Selanik nerededir?
Çanakkale'de. Selanik.
Evet.
Ee, valla nereye Selanik?
Selanik nerededir?
Ankara'da.
Yanlış.
E, neyi yanlış? E, Selanik.
Arkadaşlar işte dediğim tiplemelerden bir tanesi de bu. Dediğim tipleme bu. Kendisi e, arkadaşlar doğru bilemiyor ama e, doğru olanı da kabullenmiyor. Neyse devam edelim.
Atatürk'ün mezar, mezarının olduğu yer.
Selanik
Geri zekalı arkadaşlar. Bu mal ya. Mal bu.
Yunanistan'da desek.
Yanlış. Hayır yanlış.
Selanik. Hmm. Ya Atatürk'ümüzün doğduğu yeri bilmez miyim ama inan şu anda o mikro...
Heyecanlandınız mı efendim?
Heyecanlanmadım. Yok heyecanlanmadım. Hatırlayamadım Selanik. Kendimden çok utandım şu anda.
Sarı mikrofon Kıbrıs'ta.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Arkadaşlar şimdi videoyu bir durduracağım. Bir video daha göstereceğim. Evet arkadaşlar, e, şimdi e, göstereceğim şey Sarı Mikrofon kanalından yine ona çok teşekkür ederim. E, o kanala çok teşekkür ederim. Sevdiğim bir kanal. E, Çin Seddi nerededir diye halka soruyor. E, ben de yine absürt cevapları bakacağım.
Çin Seddi nerededir?
Çin Seddi'nin işte onu Allah bilir onu.
Çin Seddi nerededir?
Çin'dedir.
Çin Seddi nerededir?
Çin'de.
Çin Seddi nerededir?
Çin Seddi burada.
Nerede?
Burada işte. Belan, Belan'dan gider o tarafa doğru.
Diyorsun.
He.
Amca arkadaşlar farkındaysanız bunun gibi adamlar, bunun gibi yaşlı amcalar bizim geleceğimize karar veriyor. Bunun gibi adamlar, cahiller oy kullanıyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama e, az önceki yani Selanik sorusundaki adamlar e, Kuzey Kıbrıs'taydı belki ama e, Türkiye'de de bunun gibi bir ton var. Yani Selanik nerededir dediğimizde bilmeyecek. E, bunun gibi cahil cüheyla insanlar benim senin geleceğine karar veriyor. Bu sizce adil bir şey mi? Arkadaşlar bence yani bunlar cahil cüheyla ya. Bilmiyor, kafasına göre sallıyor.
Geçtiniz mi Çin
Geçtim he, Belen'den geçtim.
İyi miydi?
Güzel he, güzel manzarası falan güzel. Görkemli evet.
Çin Seddi nerededir?
Çin'de.
Çin'de. Çin Seddi nerede olabilir efendim?
Efendim?
Çin Seddi nerededir?
Çin sesi mi?
Çin Seddi.
Sen bir soruyu anlasan arkadaşlar adam soruyu anlamıyor ki. Soruyu bir anlasa dinlemiyor bile ya. Türk milleti soruyu dinlemiyor. Tabi arada e, gerçekten anlayan güzel iyi insanlar da var da çoğunluk böyle.
İlk defa duyuyoruz ya.
Çin Seddi var ya efendim, Çin Seddi.
Bilmiyoruz vallahi.
Çin Seddi nerededir?
Bilmiyorum. Çin Seddi. Vallahi bilmiyorum.
Çin Seddi nerededir?
Çin Seddi.
Mısır'da. Mısır'da.
Ha, Mısır mı?
Çin Seddi Mısır'ın piramitlerin olduğu yerdedir.
Emin miyiz?
Emin.
Arkadaşlar bu ikisi sevgiliyse emin olun ki e, çok rahat takılırlar. Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. İki tane cahil yan yana. Cahil cahil takılırlar.
Ama bunu bilin artık arkadaşlar. Çin Seddi nerededir?
Hiç yani. Cevap verir misin?
Arkadaşlar tam dediğim tipleme bunlar. Asıl bunlar.
Hayır ben veremem.
Çin Seddi nerededir?
Arkadaşlar az önceki kızlar e, soru karşısında gülen insanlar. E, dediğim gibi e, soru karşısında gülen insanların psikolojik problemleri varmış. Soru karşısında gülen insanların. Ben Google'da araştırdım. Siz de araştırabilirsiniz. Devam edelim.
Seddi'ne de gitmedik, görmedik, bilmediğim şeyleri bana sorun bırak.
Yani arkadaşlar böyle adamlara dediğim bir şey yok. Bilmiyordur, cahildir, tamam. Okumamıştır. Bunlara bir şey yok. Bilmiyorum diyor. Sonuçta bilmiyorum diyor. Absürt de olsa sonuçta bil, sonuçta bilmiyorum diyor diyemedim. Neyse devam.
Bilmediğim şeyi neyi söyleyeceğim bre?
Söyle arkadaşım. Çin Seddi nerededir?
Yanındaki gerizekalı da arkadaşlar at bir şey söyle arkadaşa diyor. Hiç söylemesin bundan daha iyi bence.
Bak Çin Seddi nerededir diyor. Nerede? Ben ilkokul mezunuyum, ben anlamam ki abi. Bak üniversite mezunu var burada, o daha iyi bilir.
Çin Seddi nerededir?
Çin Seddi. Çin'dedir o herhalde.
Çin Seddi nerededir?
Vallahi bilmiyorum abi.
Tahmini.
Hangi ülkede olabilir?
Japon mu? Japon.
Çin
Arkadaşlar bu da has cahil ya. Has cahil. Japon mu? Öyle bir ülke yok ki Japonya orası. Bu has cahil. Has has. Neyse devam edelim.
Seddi nerededir?
Çin'de.
Çin Seddi nerededir?
Çin Seddi nerededir? Bu, bunu bilemeyeceğim.
Çin Seddi nerededir?
Onu bilemeyeceğim ya.
Tahmini. Nerede olabilir?
Ama bilemedim. Japonya mı? Ee, Danimarka, Ukrayna, Çin Seddi.
Aklına gelen ülkeleri sallıyor arkadaşlar. Adam aklına gelen ülkeleri sallıyor.
Cezayir mi?
Çin Seddi nerededir?
<laughs> Adana'da.
Hürriyet Mahallesi. Çin Seddi nerededir?
Çin'de tabii ki, adı üstünde Çin Seddi.
Çin Seddi zor bir soru. Almanya.
Neyi zor lan gerizekalı? Neyi zor? Bu herkes tarafından bilinen bir şey. Yani genel bilgi, neyi zor?
Olabilir mi? Moğolistan mı? Aa.
Arkadaşlar kafasına göre sallıyor. Ben bunlara daha fazla tahammül edemeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.